İman etmemiş, salih amel işlememiş olan ya da iman etmiş ama salih amel işlememiş olanlar yine hüsranda olacaktır. Ben de Müslümanım deyip kendini kandıranların kulakları çınlasın. Farzları yapmayıp haramları işleyenlerin kulakları çınlasın. Allah Azze ve Celle bu dördünü istisna etmiştir. İman etmek yetmemektedir. İllellezine amenu ve amilu salihat. Salih ameller işleyenler hüsranda değil demektedir. Demek ki salih amel işlemediği zaman iman yetmemektedir. Ebedi cehennemden kurtuluşuna vesile olsa da cehennemden tamamen kurtulmasına vesile olamamaktadır. Cehennemden tümden kurtulmasını sağlayamamaktadır. Salih amel şarttır.